Bugünü kurtarmak adına yarını feda eder misin? Bu başlık altında binlerce öykü sıralayabilirim ama ben sadece bir tanesini aktarmakla yetineceğim. Bundan tam yıl önce yeni ticaret kanunu konuşuluyordu. Yasayı yazan Ünal Tekinalp idi ve işletmelerimizin çağ atlamasını sağlayacaktı. İçindeki yığınca güncellemenin yanı sıra üç hayati madde vardı. bir. Hesap verebilirlik, iki. Şeffaflık ve üç. Ortaklık hesabından para çekememek. Yasa kamuoyunda genişçe tartışıldı ve ne yazık ki iş dünyasının istemezlikçileri sadece bu üç maddeye itiraz ettiler. Zira bu yasanın özünden gelen güç, ortağını dolandırmayı engelliyor, hesap verebilir olmanı şart koşuyor, şeffaflığı zorunlu kılıyordu. Öyle ya, kasaya yakın ortak diğerini dolandırmayı ortaklık hesabından para çekerek yapıyordu, ortaklardan biri zengin olurken kasaya uzak duran kaybediyordu. Peki ya hesap verebilirlik? Ne gereği vardı şimdi? A B müktesebatı iyi de devletimizi dolandırmayacak mıyız? Ben Allah'tan başkasına hesap vermem hamasetinden iken kim benden hesap sorabilir ki? Şeffaflık ise başka bir komedi. Ne demek şirketin sırlarını ortalığa dökmek? Ne oldu dersiniz? Yürürlüğe gireceği bir Temmuz iki bin on ikiden bir gün önce Rize'deydik ve bu yasadan sorumlu bakan ile kahvaltı yapıyorduk. İş dünyasının pek sevmediği bu üç maddenin akıbetini sordum. Aldığım cevap şuydu: Bizim töremize uygun olmadığı için bu üç maddeyi çıkardık. Elimdeki bardağı düşürdüğümü hatırlıyorum şaşkınlıktan. Töreniz batsın diyebildim sadece. O güzelim fırsat heba etmiş, günü kurtarma gayretindekilerin marifeti yüzünden yarınımızı harcamıştık. Doğmamış yasaya ana karnındayken kısırlaştırma ameliyatı yapanlar iş kültüründeki bu devrime ihanetin bedelini anlatamadılar. KOBİ'lere ek maliyet gelmesin gerekçesine sığınanlar yasayı delmenin toplumsal maliyetini izah edemediler. Yönetime hakim patronun şirket kasasından para çekmemenin izin verir, denetimi kaldırır ve ortağını paydaşına hesap verme yükümlülüğünü budayınca küresel güç, bölgesel marka ve dış ortakları oluşturmada zorlandık. Günü kurtarmanın bedeli yarını harcamak olmamalıydı. Siz hala orta gelir tuzağında patinajımızı dış güçlere, kadere mi bağlıyorsunuz? Eğer bunu yapanınız varsa kendi ahlak envanterine göz atsın derim.